Mersin Erdemli Arpaçbahşiş bölgesinde denize altı yüz metre mesafede iskana alınmış çift asansörlü altmış metrekare genişliğinde bir bir artı bir daire arıyorsanız sıkı durun. O kadar güzel bir daire getirdim siz, ki size on beş katlı binanın on üçüncü katındayız. Çok güzel büyük bir balkonumuz var. Hemen size havuzumuzu ve yeşil alanımızı gösteriyorum. Açık otopark, full jeneratör, çocuk oyun parkı, kamelya, mangal barbekü alanı, havuzumuz var. Deniz manzaramız şu anda muazzam duruyor ama öndeki yeşil gördüğünüz bütün her yer ileride inşaata dönüşebilir. Hemen ön tarafımızda da bir arsa var. Orayı da göstereyim. Tabii ki bu daire on üçüncü katta, illaki buralar inşaat olması durumunda da deniz manzarası olur. Ama buralar tabii ki bu şekilde açıklık olmaz, bilginiz olsun. Ama dairem muazzam güzel, dediğim gibi iskanımız alınmış altmış metrekare. Şu an dairemin balkonundayım. Dairem güney cephe. Gördüğünüz gibi kamera orada kalırsa balkonun genişliğine bakar mısınız? Çok güzel. Ben olsam ne yaparım? Hemen buradan bir kapı yaptırırım. Bu bölümü oturma odası, salon, mutfak alanına katarım. Bu bölüme de klima motorlarının tesisatını çektirip burayı da çamaşır balkonu gibi kullanabilirim. Her iki odadan da, salon, mutfaktan da, yatak odasından da bu balkon alanlarına çıkış var. Ve denizden öyle güzel bir esinti var ki şu anda kısa kolluyla üşüdüm diyebilirim. Havalar da Mersin'de biraz artık soğudu. Buyurun daireden içeri geçelim. Evet, salon mutfak alanına doğru geçtik. Görüyor musunuz? bir artı bir dairede çok görmeye alışık olmadığımız bir genişliğe sahip dairemiz. Buraya istediğiniz salon koltuk takımını alın, dörtlü koltuğu bana mısın demez, alanı darlaştırmaz. Çünkü çok güzel bir kullanım alanı var. Mutfağa geldiğimizde mutfak zaten iki artı bir mutfağı desek hiç kimse iki artı birde bile bu mutfağı küçük bulmaz. Ama bu dairemiz bir artı bir mutfağı. Evet, mutfaktaki kamerayı yakınlaştırırsak İmna'nın mutfaktaki işçilikler, işlemeler bütün iç kapılarla birlikte mükemmel bir uyum sağlamış. Dairemizin hiçbir masrafı yok. Petek tesisatımız yapılmış durumda. Ankastre seti yerimiz kesilmiş durumda. Yazlık olarak alacaksanız hemen keyfini çıkartabilirsiniz. Yatırım amaçlı düşünüyorsanız da bu binada on üç on dört bin T L'ye boş olarak daireler kiraya gidiyor, bilginiz olsun. Evet, salon mutfak alanını gördük. Burası dairemizin girişi. Sol tarafta gene mutfakla uyumlu olan bir vestiyerimiz var girişte. Sol tarafta görüntülü diyafonumuz karşıda. Hemen dairemizin girişinde sağ tarafta banyo alanımız bulunmakta. Banyo alanımızın da iki artı bir banyosundan inanın farkı yok diye düşünüyorum. Evet, geldik yatak odasına. Evet, yatak odası da gerçekten oldukça geniş. altmış metre bir artı birden bahsediyoruz. Çift cam, ısı cam P V C'miz var. Yatak odasında da oldukça güzel bir alan var. Havuzlu iki milyon altı yüz bin T L'ye bu dairemi görmek için beni arayın. iki artı bir dairelerim de var bu binada, bilginiz olsun. Görüşelim, arayın, görüşelim. İyi günler.